Hepinize selamlar sevgiler canlarım, kanalıma videoma hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle beraber belediye binası 9 saldırısı yapacağım. Uzun bir aradan sonra arkadaşlar. Bayağıdır bir belediye binası 9 saldırıları yüklemiyordum. Artık yüklemek istedim. Biraz böyle eskilere dönüp biraz nostalji yapmak istedim. Hatta arkadaşlar eski ordu kombinasyonu yapmak istedim. Şöyle göstereyim ordumu hemen sizlere. 2 tane Pekka, 15 tane büyücü, 5 tane duvar kırıcı, 20 tane devden oluşmakta ordularım. Klan kalemi de arkadaşlar binici aldım görmüş olduğunuz üzere. Binicileri şifalaya şifalaya biraz yürütmeye çalışacağım. Eskilerden eski oyuncular bilir arkadaşlar. Biz hep bu ordularla saldırdık ve 2 yıldız aldığında, yani %70 %80 aldığında gerçekten bizim için çok çok iyi bir skordu. Yani 3 yıldız almak neredeyse imkansızdı dostlarım. Hero'ların full artı full değil zaten bu saldırılarda arkadaşlar. Hero'lar full almadan da 3 yıldız alınabilir, kanıtlanabilir niteliklerde bir saldırı olacak arkadaşlar. O yüzden söylediklerimi dikkatle dinlerseniz aslında kara saldırılarının stratejileri temelde aynı arkadaşlar. Koridoru güzel daraltırsan, içeriye mantıklı girersen her zaman 3 yıldız almak kolaylaşır dostlarım. Şimdi de öyle saldırılar yapacağız. Evet, hazırsanız efendim şuradan hemen eşleşme bul demek istiyorum. Şöyle güzel bir belediye binası 9 köy gelirse kafasına kafasına vuracağım. Aha burası gayet iyi görünüyor. Düzen de bayağı sıkıntılı arkadaşlar. Size onu söyleyeyim. Açık ve net söyleyeyim yani. Şimdi şuradan girsek biliyorsunuz burada en büyük sıkıntımız arkadaşlar bizlerin bir hero'lar, 2 X yayları. Yani bunları bir an önce infilak ettirmemiz gerekiyor ki güçlü bir giriş yapmış olabilelim arkadaşlar. Hemen şuradan devlerimi göndereceğim ilk öncelikle kardeşim. Devler orada bayağı bir oyalanacak bu arada. Şurada bir öfke patlatıyorum. Öfkenin içine arkadaşlar. Allah, öfkenin içinden gitmedi. Görüyor musun? Tamam, şimdi oldu. Tamam, orada bir duvar patladı arkadaşlar. Şimdi diğer duvar kırıcılarımı şuradan gönderiyorum. Barbar kralımı gönderdim. Kraliçemi gönderdim dostlarım. Şurada bir ilk şifamı patlatacağım. 1, 2, 3 dedim. Şöyle 3 tane de büyücü gönderdim canlarım. Bir pekkamı buradan atıyorum. Diğer pekkamı da buradan attım. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Temel hep aynı. Koridoru güzelce daralt kardeşim. İçeriye güzelce gir. Klan kalemiz nerede? Güzel. Klan kalemizi sağlam takip edeceğiz. Klan kalesini biraz ayakta tutarsak bizim karımıza. Bütün devlerimi artık gönderebilirim arkadaşlar. Şöyle usulca. Arkadan 8 tane sağlıklı dev beklettim. Şu an Barbar Kralım nerede abi? Bu bölgede. Barbar Kralımın da özelliğine bastım. Şifalar ve dondurmalar için artık beklemedeyim arkadaşlar. Bir tane şifayı şurada kullanabilirim ya bence. Herhangi bir sakınca yok dostlarım. Güzel. O duvar çok sağlam bir şekilde kırıldı şu anda. Artık bütün büyücülerimi o bölgeden arkadaşlar gönderebilirim. Şurada bir dondurma patlatalım. Orada bayağı bir çünkü saldırı şeyi var arkadaşlar. X-ray, gizli Tesla, okçu, efendime söyleyeyim. Bayağı bayağı var yani. Şurayı da donduralım arkadaşlar. Büyücülerimi hedef almaya başladı çünkü beni rahatsız etti. Evet, yani şu anda açık ve net söyleyebilirim ki arkadaşlar bizi sıkıntıya sokacak herhangi bir unsur Kesinlikle kalmamış durumda ama yani şuradaki büyücülere görmesi X'yi biraz can sıkıcı arkadaşlar. Fazla büyücüm kalmadı. En büyük avantajlarımdan birisi kraliçemin özelliğinin durması ve devlerimin hala kalkan görevi görerek yaşıyor olması arkadaşlar. Düzen bayağı sıkıntılı. Yine de bence çok sağlam saldırdık ve rakip perişan oldu arkadaşlar şu an. Tam olarak bunu söyleyebilirim sizlere. Bir tane büyücüm orada hayatta. Bir pekkam, bir okçu kraliçem. Okçu kraliçemin de özelliğine basayım şurada canlarım artık. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar son derece kolay. Gerçekten duygulandım. Yani eskiden olsa bunların bu şekilde saldırıp da arkadaşlar 3 yıldız almak çok zordu dediğim gibi. Buradaki en büyük püf noktalardan birisi girişte öfkeni kullanıyorsun ya. Öfkenin içinden duvar kırıcılarını göndermendir arkadaşım. Yani öfkeyle beraber duvar kırıcı yürü ya kulum dediği anda o duvarın yıkılmama gibi bir ihtimal yok. İsterse Çin Seddi olsun yani. Öyle söyleyeyim size. O yüzden öfkenin içinden duvar kırıcılarını her daim göndermeye hazır ve nazır olun arkadaşım. Şuradan hemen klan kalemizi dolduralım. Yan hesabımıza geçip oradan da arkadaşlar otomatik dolduruyorsak şöyle otomatik doldurayım. Ya hiç uğraşmayayım arkadaşlar. Hemen şöyle bir eşleşme daha buluyorum. Rakibin bir tane daha kafasına vuracağım hazırsanız eğer. Bu arada klan kalenize buz golemi de alabilirsiniz abi. Buz golemini önden gönderirsiniz. Hatta buz golemi daha mantıklı arkadaşlar. Yani biniciler yok efendime söyleyeyim yaya uçuyor da cartla curtla uğraşmazsınız yani. Gördüğünüz üzere fazla da iş yapmadı. O yüzden size kalmış bir durum kesinlikle. Evet canlarım. Şimdi buraya nereden gireceğim? <laughs> Tamam. Hazırlanıyorum. Hazır mıyız arkadaşlar? Kraliçeyi bir an önce indirmek istiyorum şu anda. Çok tilt oldum o kraliçeye. Şöyle 1, 2, 3'te bu sefer bütün devlerimi göndermeyeyim. 10 tane dev göndereyim. Şuradan öfke 1, 2, 3 tane. 1, 2, 3. Pekka, Barbar, Okçu arkadaşlar ve Klan Kalesi. Şimdi diğer duvar kırıcılarımı da hemen gönderdim arkadaşlar, o bölgede görmüş olduğunuz gibi. Şurada bir iyileştirme patlatacağımız. Allah biniciler. Biniciler içeriye girin. Allah sizi kahretmeye, gel buraya. Şurada bak bir iyileştirme patlatmak zorunda kaldım, görüyor musun? Hiç hoşuma gitmeyen tarzda şeyler işte. Büyücüler de yanlara dağılmaya başladı. Lan nereye gidiyorsunuz? Çıldırtacaksınız bak. Ha, içeri dön, aferin. İşte böyle yap canımı ye benim. Böyle yap canımı ye. Bu arada oradaki X'yi ind. Abi çok basit ya. Yani aşırı easy değil mi? Gerçekten yani çok hem keyifli hem easy yani. Böyle bir şey olabilir mi? Şuradan büyücülerimi artık gönderebilirim canlarım. Evet. Aslında iyileştirmenin bir yerine öfke daha alırsak arkadaşlar sanırım çok daha basit bir şekilde üçleyeceğiz bu arada. Yani onu söyleyeyim size. O yüzden öyle bir tercihte bulunabilirsiniz sizler de. Barbar Kralımın özelliğine bastırdım. İyice tank görevi görsün abi. İyice kapatsın o bölgeyi. Şimdi yani şu noktada bizi sıkıntıya sokabilecek herhangi bir şey görebiliyor musunuz? Ben asla. Yani büyülerim bile arttı diyebilirim arkadaşlar. Yani büyümü de artistik olsun diye artık şuradan şu adama göndermek istiyorum gerçekten de. Bu saldırı çok daha kolay oldu çünkü diğer saldırının düzeni çok iyiydi. O tarz düzenler kullanabilirsiniz bu arada savunmalarınız için arkadaşlar. O yüzden görmüş olduğunuz üzere zaten bilindik bir düzen bu arada. Bu belediye binası 9'da böyle bir düzene sahipseniz hemen değiştirin abi.
Alışılmışın dışında düzenler koyun canlarım. En önemlisi bu. Yani şu anda günümüzde kupa kasanlar için de aynı şey geçerli. Mesela adam belediye binası 14 kupa kasıyor. Alışılmışın dışında düzen atarsan kolay ya da kolay olması önemli değil arkadaşlar. Kolay yapın, alışılmışın dışında yapın. Emin olun rakip daha çok zorlanacak. Çünkü insan ne yapıyor? Hep aynı tarzda köylere saldıra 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 eli alışıyor kardeşim bir defa yani. O yüzden eli alıştıktan sonra takır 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 üçlüyor. Alışılmışın dışında basit köyler her zaman daha zor üçlenir arkadaşlar. Şimdi ordum hemen eğitilsin tekrardan. Ben de geliyorum, saldırılarımıza devam edeceğiz ondan sonra. Canlarım tekrardan ordu kampımı eğittim. Klan kalemi doldurdum. Hemen şuradan saldır diyorum. Bir eşleşme daha bulalım bakalım. Şöyle sağlam bir rakip istiyorum. Bu tarz köylere saldırmayacağım arkadaşlar. Çünkü duvarları vesaire oldukça düşük görünüyor. Bizimki biraz daha sağlam olsun. Şöyle tadından yenmeyecek düzeyde olsun. Bence bura gibi <laughs> yani. Buraya saldırılır arkadaşlar. Nereden girsem diye planlıyorum. Aslında üstten girsem X yaylarına çabuk ulaşacağım. Alttan girsem kraliçeye daha çabuk ulaşacağım. Kararsız kaldım. Ben sağ üst köşeden girip X yaylarını hemen indirmek istiyorum abi. Şimdi şurada bütün devlerimi gönderdim hemen. <clears throat> Öfke 1, 2, 3. Allah, duvar kırıcılarım infilak etti orada. Bir tane balona. Şimdi Pekka, Pekka büyücüler arkadaşlar hızlı bir şekilde ve binicileri gönderiyorum buradan. Ve bütün devleri tekrardan arkadan gönderdim. Barbar Kral, Okçu Kraliçe. Şimdi biraz daha büyücü gönderdim bu bölgeye. Ulan biniciler nerede? Ha burada. Şurada bir iyileştirme patlatıyorum canlarım. Şurada bir dondurma hemen. Diğer dondurmamı da şurada patlatabilirim canlarım. Ne kadar az ağır savunmalardan arkadaşlar hasar alırsak biliyorsunuz ki bizim için o kadar mantıklı. O yüzden orada kraliçedir, efendime söyleyeyim rakip kraliçedir yani. X yaylarıdır. Hemen dondurarak biraz daha az hasar almayı planladım. Ve şu anda nispeten başarılı olmuş oldum ama o kraliçe insin artık ya, canımıza okudu o bölgede ha. Hele şükür indi abi. Şuradan bir büyücü atalım. Şuradan bir büyücü daha gönderelim. Yavaş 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 büyücülerimi devamlı. Sanki şey gibi düşünün burayı. Uçan kışla gibi arkadaşlar. Yani büyücüleri gönderirken uçan kışla misali gönderin. Barbar Kral nerede abi? Özelliği gelsin artık o bölgede. Hiçbir şey kalmadı diyebilirim. Orada bir şu görmüş olduğunuz top var arkadaşlar. Biraz ağır olarak. Onun dışında bizi doğru düzgün sıkıntıya sokacak bir şey yok ki o da arkadan büyücü ensesine şaplığa koydu resmen. Çok rahat bir şekilde indi. Gizli Tesla görüyorum, ok görüyorum, bir tane de top görüyorum. Kafi oldu, farkında mısınız? Gizli Tesla görüyorum, ok görüyorum, bir tane de top görüyorum. Vallahi güzel kafi oldu. Rahat bir şekilde üçlüğümüzü aldık diyebilirim arkadaşlar. Ordu çok güzel ya. Ordu çok tatlı. Yani bu orduyu belediye binası 9'da arkadaşlar ganimet içinde kullanabilirsiniz. Fazla maliyeti yok.
Klan savaşı, lig savaşı tarzı saldırılarda da rahat bir şekilde kullanabilirsiniz dostlarım. Şurada kraliçemin özelliğine basacağım. Biraz daha hızlansın buradan gelen üçlük. Vallahi güzel. Ben eski ordularla savaşmayı seviyorum. Kim ne derse desin abi. Büyü kombinasyonunda değişikliğe gidebilirsiniz. Bu tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Sizin tamamen el yeteneğinize kalmış arkadaşlar. Öfkedir, dondurmadır, arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Tamamen sizin dediğim gibi yaratıcılığınıza kalmış. İyileştirme mesela 2 tane de alabilirsiniz atıyorum dondurmayla. Klan kalesine buz golemi alarak da kombinleyebilirsiniz. Pek çok yöntemini zaten sizlere belirtmiştim arkadaşlar. Hemen bir saldırı daha patlatıp ondan sonra videomun sonuna gelmek istiyorum arkadaşlar. Şuradan klan kalemi tekrardan dolduracağım. Her şeyim dolu görünüyor. Şuradan hemen bir eşleşme daha buluyorum. Evet, bir belediye binası ona da saldırılmaz ya. Yok olmaz, o kadar da değil. Şimdi aha vallahi zorlu bir köy. Buradan gelmeyebilir arkadaşlar. Ben size söyleyeyim ama yani benim adım Metehan'sa ben buradan da alırım kardeşim. Ben buradan da alırım. Alırım dedim mi alırım. Evet. Şuradan gireceğim. Abi çok sıkıntı oradan girmek. Buradan girelim. Aynen. Buradan iki tane doğru hoplatalım arkadaşlar. Şu aradan girersek hatta daha mantıklı olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şurada bir tane hemen öfke patlatıyorum canlarım. 1, 2, 3. Duvar hızlıca kırılsın. Diğer duvarı da kıracağım arkadaşlar. Barbar Kral, Okçu Kraliçe, iki tane Pekka. Pekka'yı biraz geç göndereyim ya. Diğer devlerimi gönderiyorum oyuna hızlı bir şekilde. Bu arada diğer devlerde gözüm... Aa, canları nasıl erimeye başladı gördün mü? Hemen, hemen iyileştirmeyi yapıştıracaksın o bölgede. Büyücüleri yavaş yavaş şöyle tane tane gönderiyorum. Diğer Pekka ve biniciyi de bu bölgeden attım arkadaşlar. Çünkü zaten sağ tarafa doğru fokuslanmışken onlar buradan atacağız ki daha çok verim alacağız. Unutmayın. Şimdi orada X yaylarına birer dondurma attım arkadaşlar. Çünkü çok fazla hasar veriyor. Abi devler orada yani ne yapacağını şaşırdı gerçekten ya. Ulan git duvarın canı azıcık canı kalmış. Git kır işte, daha ne uğraşıyorsun ki? İnanılmazsınız. Bu oyunda bazen bazı şeyleri anlamak pek mümkün olmuyor. Büyücülerimi yavaş yavaş göndermeye devam ediyorum. İlk iner neyse ki bir tanesi inecek arkadaşlar. Kraliçe sayesinde. Ya bu kraliçe olmasa var ya bu oyunun tadı tuzu kalmaz. Yemin ediyorum bak size. Her şey bu kraliçede arkadaşlar. Şimdi o X yere kolay bir şekilde inecek. Büyücülerim oraya kuşattı arkadaşlar şu anda. Devlerim oradan artık bir çıksın ya. Düzenin var ya şu an resmen şeyini görüyoruz arkadaşlar. İyi olmasının yanlarından birini görüyoruz. Yani düzen çok aşırı önemli. Aşırı önemli. O yüzden şu an ordu dolandıkça dolanıyor. Dolandıkça dolanıyor. Büyücü insin çok aman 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 aman. Au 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 au. Bak sakin sakin. Kurt gibi uluyacaktım ya. O raddeye geldim. 3 yıldız gelmeyecek mi yoksa? Anlamadım abi. Çoklu vuran birim aşırı fazla şu anda. Büyücü kulesi orada top. Sıkıntılı bir ordu yok ya. Gelir ya. Her türlü geldi. Ama bayağı sıkıntı yaşadık yani. Onu söyleyebilirim sizlere.
Şuradan diğer askerlerimi gönderiyorum yavaş yavaş. Gelmedim ya yoksa. Vallahi farklı bir saldırı oldu. Ya yanlış yerden girdik. Oradan niye giriyorsunuz ki? Sağ üstten gir işte Mete ya. Benim şu yani giriş yerlerimdeki aksiyon arama merakım hiçbir zaman yani yitiremedim. Şu egomu hiçbir zaman yitiremedim gerçekten de. Güzel. Yani Pekka var ya. Pekka tek başına bile alır diyebilirim. Şuradaki top sıkıntı arkadaşlar. Sadece onu da büyücüler vesaire vesaire bir şekilde indiririz gibi de bilmiyorum. Artık hakkımızda hayırlısı olsun. Tek Pekka şaka maka tek kaldı ve şu anda eriyor. Gidiyor gönlümün. Son zamanlarda ben bir sürü güzel saldırı yapıyorum. Son zamanlarda son saldırımda bir cortluyorum. Böyle şeyler olabiliyor. Olsun, elimize kolumuza sağlık diyelim efendim. Zaten güzel saldırılar patlattık. Hero'larımız, meralarımız da eksik. Bunu bahane edebiliriz. Şimdi videomun sonuna geliyorum arkadaşlar. Umarım sizler için eğlenceli, keyifli bir video olmuştur. Bu duyguları yaşadıysanız lütfen bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ve canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.